İndirim takipçileri, Bim resmi aktüel ürünlerinde kesme tahtası olarak da kullanılabilir servis tahtaları kırk lira. Raf altı kağıt havluluklar fiyatları on dört lira. Dörtlü mutfak gereçleri takımları takım fiyatları kırk lira. Üçlü vakumlu kapaklı erzak saklama kapları setleri, erzak kapları set fiyatları yirmi sekiz lira. Peynir rendeleri fiyatları yirmi üç lira. İki katlı kurabiyelikler sunum standları elli lira. Arzum'dan blender setleri bin yedi yüz watt güçlerinde dört yüz otuz lira. dört kişilik masa sandalye takımları iki bin yüz seksen lira. Ütü masaları iki yüz otuz lira. Modern cam orta sehpalar yetmiş santimetre ölçüleriyle iki yüz doksan lira. üç buçuk litre granit çaydanlık takımları fiyatları iki yüz otuz lira. Beyaz ayakkabılıklar fiyatları beş yüz lira. üç tekerlekli pazar arabaları fiyatları yüz kırk lira. Baza altı düzenleyici kutular, hurçlar fiyatları otuz beş lira. Fakir'den bin watt güçlerinde blender setleri altı yüz seksen lira. Çelik süzgeçler fiyatları otuz beş lira. Çok amaçlı ayakkabılık dolapları, beyaz ayakkabılıklar yetmiş santimetre genişliklerinde, doksan santimetre yüksekliğinde, otuz beş santimetre derinliğinde ayakkabılık dolapları fiyatları beş yüz elli lira. Beğen butonumuzu lütfen ihmal etmeyelim. Dörtlü granit tencere tava takımları yirmi, yirmi dört, yirmi altı ve yirmi altı santimetrelerde dörtlü takım altı yüz seksen lira. Aynalı banyo dolapları takımları üç parça bir takım aynalarıyla takım fiyatları bin iki yüz seksen lira. iki litre silikon kulplarıyla çelik çaydanlık takımları iki yüz lira. Üçlü ahşap görünümlü zigon sehpa takımları yüz kırk lira. üç katlı kumaş düzenleyiciler, beş tane çekmecesi mevcut düzenleyiciler, fiyatları kırk lira. dört kapaklı tek çekmeceli çok amaçlı dolaplar elli beş santimetre genişliklerinde, yüz otuz santimetre yüksekliğinde çok amaçlı dolaplar, mutfak dolapları sekiz yüz otuz lira. Üçlü emaye tencere takımları on altı, on sekiz ve yirmi santimetrelerde emaye tencereler altı yüz seksen lira. Emaye yoğurt tencereleri bakraçlar fiyatları yüz lira. Porselen bir litre demlikler fiyatları yüz lira. Schafer'dan stand hamur mikserleri bin dört yüz watt güçlerinde, haznesi beş litre kapasitelerinde hamur yoğurma mikserleri fiyatları üç bin lira. Elleriniz dert görmesin. Videomuzu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyelim. Borosilikat cam çaydanlık takımları iki buçuk litre fiyatları iki yüz lira. Metal ayaklı katlanabilir yer sofraları yetmiş santimetre genişliklerinde yuvarlak yer sofraları, ayakları katlanabiliyor. Fiyatları yüz altmış lira.
Üçlü servis gereçleri setleri altın tepsileriyle takım fiyatları kırk beş lira. Mantı tencereleri toplam beş parça cam kapaklarıyla iki yüz seksen lira. Beyaz mermer desenleriyle iki katlı kurabiyelikler kırk beş lira. Beşli banyo takımları fiyatları üç yüz kırk lira. on litre büyük cam kapaklı çelik düdüklü tencereler Lines'ten on litre düdüklüler altı yüz seksen lira. Hasır servis sepetleri kulp taşıma kulplarıyla otuz beş lira. Beyaz mermer desenleriyle katlanabilir mutfak masaları kırk santimetreye altmış santimetre ölçülerinde yüz altmış lira. Üçlü çelik saklama kapları takımları takım fiyatları elli lira. Fırın bölmeli mutfak dolapları mikrodalga fırın bölmeleriyle altmış santimetre genişliğinde yüz otuz beş santimetre yüksekliğinde fırın bölmeli mutfak dolapları dokuz yüz elli lira. Fakir'den dikey elektrikli süpürgeler sekiz yüz watt güçlerinde altı yüz seksen lira. Fantom'dan su filtreli elektrikli süpürgeler fiyatları bin yüz lira. Videomuzu beğenmeyi ve muhteşem indirimleri birlikte izlemek için, kaçırmamak için abone ol butonuna tıklamayı ihmal etmeyelim. Elektrikli katmer gözleme saçları bin beş yüz watt güçlerinde elli santimetre genişliğinde, katmer saçları iki yüz otuz lira. Kumaşlı hasır kirli çamaşır sepetleri altmış litre iki yüz lira. Toz torbalı elektrikli süpürgeler bin iki yüz watt güçlerinde bin yüz lira. İki kapaklı ve bölmeli çok amaçlı dolaplar iki yüz seksen lira. Cam elektrikli çay makineleri bin sekiz yüz watt güçlerinde üç yüz kırk lira. Küçük saksıda kırmızı çiçek açan kaktüsler on dört lira. Izgara tost makineleri Arzum'dan bin sekiz yüz watt güçlerinde sekiz yüz seksen lira. iki litrelik yemek termosları üç gözlü sefer tasları fiyatları yüz lira. Çelik süzgeçli cam çaydanlık takımları üç buçuk litre iki yüz otuz lira. bir buçuk litre çelik çay termosları yüz kırk lira. Videomuzu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyelim. Elleriniz dert görmesin, benim için çok önemli. Tekrardan çok sağ olun. Arzum'dan multi blender setleri bin watt güçlerinde sekiz yüz seksen lira. iki buçuk litre çelik çay makineleri Arzum'dan bin sekiz yüz watt güçlerinde bin doksan lira. altı kişilik toplam otuz parça çatal kaşık bıçak takımları dört yüz otuz lira. Paşabahçe'den ikili mantar kapaklı yağlık sirkelik takımları Set fiyatları elli lira. dört katlı mutfak banyo raf standları oldukça kullanışlı ürünler, fiyatları yüz altmış lira. beş litre pedallı çöp kutuları yetmiş lira. Paşabahçe'den iki katlı cam kurabiyelik şekerlikler yüz lira. dört katlı hasır sebzelikler, hasır düzenleyiciler üç yüz kırk lira. Üçlü çelik saklama kapları takımları setleri on altı, on sekiz ve yirmi santimetrelerde saklama kapları set fiyatları yüz lira. Philips'ten toz torbası olmayan elektrikli süpürgeler yedi yüz elli watt güçlerinde, fiyatları iki bin lira. Tekrardan hatırlatalım, gelmesini istediğiniz ürünleri, görüş ve önerilerinizi özellikle semtinizi belirterek yorumlar kısmında iletmeyi lütfen unutmayın. Müşteri sadakat programı dolayısıyla bütün yorumlar tek tek okunuyor, dikkate alınıyor, bilginiz dahilinde olsun. Üçlü çelik derin tencere takımları metal kapaklarıyla yirmi, yirmi iki ve yirmi dört santimetrelerde üçlü çelik derin tencereler takım fiyatları üç yüz kırk lira. Paslanmaz çelik patates ezicileri fiyatları on dört lira. Üçlü mini küçük döküm tencere takımları on altı, on sekiz ve yirmi santimetrelerde üçlü döküm küçük tencereler set fiyatları üç yüz yetmiş lira. Çok amaçlı iki kapaklı dolaplar altmış santimetre genişliklerinde, yüz kırk beş santimetre yüksekliklerinde dolaplar sekiz yüz seksen lira. Paşabahçe'den karaf sürahiler bir litre sürahiler yetmiş lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi, beğen butonumuza tıklamayı, hala kanalımıza abone değilseniz abone ol butonuna tıklamayı da lütfen ihmal etmeyelim. Gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında iletebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın indirim takipçileri.